Merhaba, ben Deniz, kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle yarı yılda okuduklarımın bir kontrol noktasını yapacağız. Hani hepsinin üstünden teker teker geçmeyeceğim. Sadece hani en sevdiğim, en sevmediğim, hayal kırıklığına uğratan, ağlatan, güldüren böyle birkaç soru var. Bu soruların üstünden teker teker geçeceğim. Mesela bu yıl şimdiye kadar okuduğum en iyi kitap neydi? Şu ana kadar 29 kitap okudum. Bunun içinde 3 tanesi benim için ön plana çıktı. Birincisi Melankolik Cinler Kılavuzu. Melankolik Cinler Kılavuzu'nu Tarih Obası'na buradan selam gönderiyorum. Bir tane daha kitabım var. Bu videonun içinde büyük ihtimalle bahsedeceğim. Defne Çizakça'yla Ceren Sungur bir video yapmıştı. İyi ki yapmışlar. Hani Defne Çizakça'yı tanıdım, bu kitabı gördüm. Yani şu kısacık kaç sayfa? 114 sayfa ama hani ön sözü şeyi 9. sayfadan başlıyor. O kadar dolu ki yani bir sürü yazar bomboş şeylerle kitaplarını doldurup sayfaları doldururken keşke dedim daha uzun olsaydı, daha detaylı, dop dolu bir kitap. Nasıl bitti? Hani devamının olması lazımdı. Yani hani bu yıl sohbet ettiğim insanlar kesinlikle duymuşsunuzdur ve sıkılmışsınızdır. Bence bu videoda birkaç kere daha bahsedeceğim. Mesela kitabın arkasında şu şekilde dipnotlar var. Sürekli okuyorum, dipnotlara bakıyorum. Okuyorum, dipnotlara bakıyorum. Bu yıl bu kitabı sonbaharda Türk kahvemi alıp tekrar okumak üzere saklıyorum. Bitirdiğim anda tekrar okumak istedim. Ama yazın bir de şu an çok <laughs> sıcak. Umarım devamı gelir. Hikayelerin birbiriyle bağlanışı çok güzeldi. Çok başarılıydı. Hani hiç zorlama hissettirmedi. Bu yılın ikinci benim için öne çıkan kitaplarından biri Saka Kuşu, Donna Tartt'tan. Donna Tartt'tan Gizli Tarihi okumaya çalıştım, başladım ama yarıda bıraktım. Yani o dönemde sarmadı, bir türlü çekmedi. Merak uyandırmadı. Saka Kuşu'nda da aynı şeyi yaşayacağımı düşünüyordum. Kitap kulübünde bunu seçtik. Ve hani çok heyecanlı, tam dedim birkaç kişiyle beraber bu yola baş koyacağız. Hiç beklediğim kadar sıkıcı bir kitap değildi. Aksine çok akıcıydı. Yani bu sayfalarının nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Gizli Tarih'te elim gitmemişti. Bunu da elimden bırakamadım. Olaylar oldukça anneme anlatmaya başladım. Annem gelip Deniz oku artık, ne oluyor? Neredeymiş? Hani spoiler almak istemiyorsanız bir kısmından bahsedeceğim. Tablo nerede? <laughs> Anneme kitabı anlatarak böyle bitirdim. Kitabı okuduktan sonra filmini de izledim. Kesinlikle filmi zaten bunu asla yansıtamaz. Yani Twilight gibi bir film bile uyarlamasında tümünü yansıtamıyorsa bu kitap imkansız. Ki zaten o duyguyu yansıtamazsın. O çocuğun yaşadığı şeyler filmde hiç yansımıyor. Yani iç dünyasında o düşündüğü şey hiç yansımıyor ve asıl can alıcı noktalarından biri buydu. Yani sadece olay örgüsü değildi. O yüzden filmini tavsiye etmiyorum. Okumanızı isterim ama yani izleyin. Yani olay örgüsünü veriyor en azından. Bu kitaba başka bir soruda tekrar geleceğim bu arada. Evet.
Ah, Suzanne, Suzanne, Suzanne. Yine yaptın. Bu yılın üçüncü öne çıkan kitabı benim için. Yani yine konuştuysak herhangi bir arkadaşımla benden bıktılar. O yüzden buraya konuşuyorum. Çünkü bu yıl Açlık Oyunları serisini tekrar hatim ettim. Türkiye'de ilk çıktığında okumuştum. Ne zaman çevrildiyse 2012 olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. O dönemlerde okudum yani. İlk iki kitabı okumuştum. Açlık Oyunları'nı ve Ateşi Yakalamayı okudum. Ama Alaycı Kuş'u okumadım. Alaycı Kuş'un filmlerini de izlemedim. Çünkü ilk iki kitap ve film o kadar iyiydi ki bazen böyle bir şeyi çok sevince hani bitmesini istemiyorum. O yüzden hani hiç sonu gelmesin diye okumamıştım. Bu sefer onları da okudum ve inanılmaz bir şekilde Alaycı Kuş'tan spoiler almamıştım hiç. Spoiler uyarısı, Prim'in öldüğünü bile. Böyle çok üzücüydü. Yani bütün bir seriye tekrar başladım, okudum, geldim. Kuşların ve Yılanların şarkısını okudum. Güzeldi. Tabii ki de kötü karakterden bahsettiği için o kadar şey olamıyoruz, böyle kendimizi göremiyoruz ama yine de çok güzeldi o da. En son yani aslında bu çıkacak diye hepsini tekrardan okumaya giriştim. Çünkü çok fazla geri dönüşler, referanslar olur diye. Ki oldu da. Yani ilk sayfalarda bazı isimlerden bahsediyor ve ben bunun Katniss'in annesi olduğunu <laughs> eğer kitapları yeniden okumuş olsaydım anlamazdım. Çünkü Katniss'in annesi yok gibi bir şey benim için kitapta. Yani ne konuşmuyor, etmiyor. İsmi de yok zaten hani kitaplarda öyle geçen. Burada isimlendiriliyor artık. Çok başarılıydı. Haymitch'in Ateşi Yakalamak kitabında kendi oyunlarının olduğu bir sahne var. Yani kendi oyunlarını izlediği sahneler var. Onunla beraber çok güzel bağlamış. Yani o iki sayfada diyorsun ki burada her şey var zaten, ne olabilir? Ama güzel bağlamış. Sadece bazı karakterlerin geri dönüşü, bazı karakterlerin ortaya çıktığı yerler çok zorlama geldi. Ama karakter ismi vereceğim. Nerede çıktığı ile ilgili. Eğer daha okumadıysanız atlayın. Yani mentörleri olarak Virus ve Mags'in olması zorlama mıydı? Başka mentörü olsaydı bu kitaplarda, ilk kitaplarda niye bahsedilmedi der miydik? Hani orası biraz zorlama geldi. Bütün mentörler bu oyunda vardı gibi bir şey olmuş. Ama yani çok güzeldi. Ben başarılı buldum. Zaten sadece söyleyecek bir şey olduğu zaman, hani yazacak bir şey olduğu zaman yazıyor. İlk kitap yani İngilizce'de ilk çıkışı 2008 ya da 2009 olması lazım ve 2025'te olduğumuzu düşünürsek bu 5. kitap. Yani para odaklı değil, gerçekten yazası geldiğinde, hikayesi olduğunda yazıyor. Evet, bunlar öne çıkan kitaplardı. Bu yıl şimdiye kadar okuduğum en iyi devam kitabı.
<laughs> Evet. Devam ama öncesi prequel da gibi. Yani başka bir seri <laughs> okumadığım için sadece cevap olarak bu kaldı ama gerçekten başarılıydı. Henüz okumadığım ama okumak istediğim yeni çıkan kitapta Mine Söğüt'ün Ormandaki Kalpsiz Ceylan kitabı. Mine Söğüt'ü çok duydum. Hiç okumadım. Hani 5 Sevim Apartmanı olması lazım. Diğer kitaplarını hatırlamıyorum. Aslında listemde var ama hiç okumadım. Geçen kitapçıda, yani bayağı yeni çıktı. Kitapçıda yürürken denk geldim. Ve hani kısa çocuk masalı da seviyorum. Hani masal gibi ama yetişkinlere yönelik olan kitapları da seviyorum ve ciltli ve evet buna biraz düştüm ciltli olmasına. O yüzden direkt aldım. Çok merak ediyorum. Hani ilk tanışmam olacak. Dördüncü soru, yılın ikinci yarısında en çok beklediğin kitap ama bende böyle bir kitap yok. Yani yeni ne yayınlar çıkacak açıkçası çok takip etmiyorum çünkü zaten okumak istediklerim listesi bayağı bir uzun. Geriye çok fazla alan kalmıyor. Geriye çok fazla zaman kalmıyor. Mine Söğüt'ünkünü gördüğüm için onu aldım. Yani kitapçıda denk görürsem belki yine şey yaparım. Beşinci soru. Bu yılın en büyük hayal kırıklığı, üzülerek söylüyorum ki. Hayal kırıklığının olmasının sebebi beklentim çok yüksekti. Çünkü hani Harry Potter'la karşılaştırılıyor, işte büyücü okulu var, şey var. Ursula Le Guin zaten hani çok iyi bir yazar. Yani kötü değildi ama isimlendirmesi benim için biraz yorucuydu. İsimler Otak, Ged, Ced, Veç, bir de Jasper. Jasper niye normal isim bari? Gont, Duni'ydi sanırım ilk ismi. Oskil. Ama bu dert bile değil. Hayal kırıklığı olmasının sebebi sadece isimlendirmesi değil. İsimlendirme dışında zamanın geçişini hiç anlayamadım. Yani burada zaman nasıl geçti? Büyücülük okuluna girdi. Daha sanki sonbahar bitmiş de bir tane arkadaşını uğurlamış gibiydi. Sonraki cümlede 4 yıl geçti. 4 yılın geçtiği sayfa bu. Okula gittin, ne öğrendin? İsim öğrendin sadece. Yani biraz daha okulu böyle bir Harry Potter'daki gibi yaşayacağımızı düşünmüştüm karakterleri. 2 tane karakter var okuldan. Okula girişi de şöyle. Okula gidiyor, kapısını buluyor. İşte o sayfayı bulup şu an not alsaydım direkt böyle cümle cümle okurdum. Mesela büyücü okuluna geliyor. Kapıdan girecek. İşte kapıcısı var büyücü okulunun koruyucusu. Kapıdan giriyor, yani kendini dışarıda buluyor. Kapıdan giriyor, kendini dışarıda buluyor. Kapıdan giriyor, kendini dışarıda buluyor. 3'ten fazla tekrarlanmıyordur bu sanırım. Kapıcıya gidip diyor ki siz beni içeri almazsanız ben buraya giremeyeceğim. Lütfen beni içeri alın. Hani adam buna şey diyor işte girmeyi denemen lazım. Kendi çabalarına gir falan. 3. denemesinden sonra ben yapamıyorum. Siz beni almazsanız ben kapıda kalacağım ama beni bir tane büyücü yönlendirdi. Lütfen beni alın diyor. Kapıcı bunu alıyor.
Büyücü okulundan çıkışı da, ki şu an neden çıkamadığını da hatırlamıyorum. Niye büyücü okulundan çıkması için herhalde mezun olurken bir kriter miydi acaba? Bu dünyada her şeyin gerçek ismi var. Rüzgarın adında olduğu gibi. Hani böyle Harry Potter, işte büyücü okul var, oradan benziyor. Rüzgarın adı, isimler oradan benziyor diye bir yükselmiştim. Bu dünyada her nesnenin gerçek ismi var. Gerçek ismini bildiğinizde hakim olabiliyorsunuz. Yani hükmedebiliyorsunuz, yönetebiliyorsunuz. İşte rüzgar. Rüzgarı şey yapıyor. Rüzgarı kontrol ediyor yelkenler için. Sisleri kontrol ediyor. Denizi kontrol ediyor. Böyle gerçek isimleri var. Kapıcı da diyor ki çıkmak için benim gerçek ismimi söylemen lazım. Bu diyor, düşünüyor böyle, ejderhalardan da öğrenemem, içeride de öğrenemem. Bu adamın ismini nereden öğrenebilirim? Kimse bana söylemez. Ama yapabileceğim tek bir şey var: sormak. Kapıcıya gidiyor. Lütfen bana, yani ben bu ismi bulamayacağım. Tek bir şans deneme hakkım var. Söyler, hani yaparsanız geçeceğim. Bilmem ne bilmem ne diyor. İsminiz ne diyor. Kapıcı da söylüyor ve çıkıyor. Bilmiyorum yani şu rüzgarın adında Kvothe'nin yaşadıklarından sonra bunun bu kadar kolay buralardan geçmesini aşamıyorum. Biraz daha zorlanması lazım bence. Muazzam bir gücü var dünyada. Her şey oluyor bir anda. Aslında kullanmasını da bilmiyor. Yani hangi ara öğrendiğini bilmiyoruz ki. O yüzden çok bağlanamadım. Yani başına kötü bir şey geldiğinde tamam, sonraki sayfada falan düzelecek. O yüzden spoiler yine vereceğim. Evcil hayvanı oluyor. Küçük böyle minnak omzunda duran otak dediğim. Evcil hayvanı ölüyor. Yani normalde evcil hayvan ölümleri daha yıkıcı olur. Ya daha üzülürsün. Hayvanın öldüğünü bile anlamadım. Yerde yatıyor. Hani sonra baygınlık mı geçirecek, kalkacak mı? Ya bilmiyorum, çok beklentimi karşılamadı. Kendimle karakterle özleştirdim ne hikayenin o world building dediğimiz kurulan dünyaya da çok atamadım kendime. Belki de Yerdeniz hikayelerinin diğer hikayeleri daha iyidir. Belki bu kötüdür. Hani eğer bununla ilgili bir fikriniz varsa yorumda yazabilirsiniz. Bu kitabı beğenmedim diye hani devam etmemezlik yapmak istemem. Altıncı soru. Bu yılın en büyük sürprizi benim için The Six Deaths of the Saint oldu. Bir akşamda bitirmelik bir şey hani istedim. Buna denk geldim. Aslında çok kısa, yani 30 sayfa falan. Ama aldı götürdü, yani karaktere bağladı. Bunu okurken sürekli Game of Thrones'da Gwendoline Christie'nin karakterini hayal ettim. Brienne of Tarth olması lazım karakterin ismi. Sürekli kafamda o canlandı. Game of Thrones izlemedim aslında. Sadece karakteri biliyorum. Hani görsel olarak kafamda öyle bir karakter canlandı.
Bir de hava olarak yani böyle güçlü bir kadın karakter. Anlatılmaz yaşanır. Kitabın konusuyla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü böyle bilmeden direkt girmeniz lazım. 30 sayfa zaten. Diğer soru yeni favori yazarlarım. Bir tanesi hani şu an yeni, daha yeni sayılabilir yani aslında bu işi çok uzun yıllar yapmış ama bahsettiğim gibi Defne Çizakça. Asla yeni değil ama benim için yeni çünkü nedense yıllardır okumadım yani. Kürk Mantolu Madonna. Herkesin sevdiği bir kitap. Hiç okumamıştım. Bu sene Sabahattin Ali'nin yani Kürk Mantolu Madonna ile başladım. Önümüzdeki Şeytan'ı okudum. En sonunda Ses kitabını dinledim. Yani yeni bir yazar olmasa da benim için yeni. Yani evet gerçekten bahsedildiği kadar iyi bir yazarmış tabii ki de. <laughs> Çok popüler olan bir şeyde bir ön yargı oluşabiliyor. 2025 benim için bir Sabahattin Ali senesi oluyor. Sonra Sırça Köşkü aldım. Bir de Kuyucaklı Yusuf'u aldım ama onları biraz daha sonbahara saklıyorum. Daha okumadım. Diğer soru sanki bu BookTok, BookTube daha böyle popüler kısım için sorulan bir soru. Yeni kurgusal aşkın. Aşık olabileceğim bir karakterin olduğu kitap okumadım. Açlık Oyunları dışında ki o da yeni değil zaten. Onda da Peeta olur. Aşık olabilecek bir karakterim yok. Çok fazla romantik kitap okumadım. En yeni favori karakterim, aslında favori karakterlerde de çok düşündüm. Direkt böyle bir cevap olarak parlayan biri yoktu. Ama Hasatta Gün Doğumu'ndan Maysilee Donner olabilir. Yani karakter gelişimi aslında değer verdiğini gördüğümüz. Genel olarak çok başarılı laflar sokuyordu kitap içinde. Tebessüm ettirdi, güldürdü. You go girl. Maysilee kitabın ilk sayfalarında ilk tanıştığınızda çok sevmiyorsunuz ama ilerledikçe kendini sevdiriyor. Beni ağlatan kitaplar. İlk önce Saka Kuşu'yla başlayacağım. Saka Kuşu'nda burası spoiler olacak. Yani annesini ilk kaybedip eve gittiğinde bütün gün onu arayıp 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 bütün gün evde onu beklediği noktada yıkıldım. Çocuk koruma servisinden insanlar geliyor, bunu alıyor götürüyorlar. O da işte arkadaşı Andy'nin ailesinin yanına gidiyor. Andy'nin ailesinin yanında hiçbir şey yiyemiyor. Sürekli onlar yemek yiyorlar. Bu bir şey yiyemiyor. Kimse bunu fark etmiyor. Sonra bizim Hobie'nin evine gidip orada ilk yemeğini yediğinde o kadar gözlerim doldu ki yani böyle içim parçalandı. Ve filmde bunu anlamıyorsunuz. Bilmem kaç gündür ilk yemeği olduğunu neredeyse hani ilk böyle iştahla yiyebildiği ilk yemeği olduğunu. Bahsetmeme gerek var mı bilmiyorum. Yani ağlatan kitap olarak ama Hasatta Gün Doğumu kesinlikle. Zaten şu ana kadar Açlık Oyunları'nın çoğu kitabında olduğu gibi. O kadar çok ağlatan noktası var ki hangi birine değineceğimi bilmiyorum. Luella, Lulu, Maysie'nin ölüşümü olsun, Empert. Bir küçüklerin olduğu grup var Haymitch'i takip eden, onların ölümü. Ölen ölene olduğu için kimseye çok bağlanmayın <laughs> yaşadığını son filmden de bilmiyorsanız. Beni ağlatan diğer bir kitap var.
Kitap elimde değil ve e-kitap olarak da okumadım. Çünkü Urla'da Sanat Sokağı'ndaki kütüphaneden aldım. Yani kitapçı var ama kütüphane olarak kullandığı bir kısmı var. Oradaki abinin, hani gidip bakarsanız alıp geri getirebiliyorsunuz oradan. Ben onu bilmiyordum. Eşim bu kitabı seçti. Hani alayım bari dedim. Sonra adam bunu nereden aldın dedi. Ben dedim şuradaki raftan aldım. Ha tamam, ben orayı kütüphane gibi kullanıyorum. Geri getir dedi. Ben de böyle geri getireceğim diye Mark Twain'den Bir Atın Hikayesini okudum. Belki buraya resmini koyarım. Bir Atın Hikayesi bir sürü kısa öyküden oluşuyor. Ve ben sabah kahvemle beraber kitaba ismini veren hikayeden başladım. Büyük bir hata. Yani hikayenin aslında çok klişe bir yere gittiğini görebiliyorsunuz ama Mark Twain'in öyle bir dili var ki kafada film yani. Kafada bir kovboy filmi var. Yani ne olacağını görebiliyorum, kendimi durduramıyorum. Çok güzeldi. Klişe olsa bile belli bir noktası. Sabah kahvemde böyle bir damla gözyaşı. Yani o kadar öykü içinden bir tek aklımda atın hikayesi kaldı. Büyük ihtimalle internette vardır, PDF'ten okuyabilirsiniz. Diğer soru, seni mutlu eden kitap. Tarih Obası sağ olsun denk geldiğim bir kitap. Öreke Sohbetleri. Bu kitapta Orta Çağ, Fransız Orta Çağ kadınlarının akşam toplaşıyorlar. Yani aslında Decameron da böyle. Tam akşam toplaşıp bunları konuştukları net değil ama böyle bir hikaye üstünden o an inandıkları hani batıl inançlar, şu olursa bu olur diye. Günlük tarih okuması çok eğlenceli. Yani o dönemdeki kadınların ne düşündüğü, nasıl şeyler yaşadığı, hani ne yiyordun, ne içiyordun, ne giyiyordun. Tarih Obası sağ olsun bunları daha çok öğreniyoruz. Yani mutlu olmamın sebebi gülünecek şeyler değil, yani o dönemki batıl inanç. O dönemdeki insanların da bu tarz şeyler düşündüğünü bilmek içten içe böyle bir sevindiriyor yani. Hani bu hala varmış. Mesela hamilelik ya da doğumla ilgili birkaç şey var. Onları şu an hamile olan arkadaşıma atıyorum, diyorum bak böyle bir şey varmış. Sadece hani kısa bazı yerlerde gördüğünüz gibi birkaç tane şeyi not aldım. Hani en çok güldüren ya da paylaşmak istediğim birkaç tanesini size okuyayım. Benim güzel arkadaşlarım, güzel ve beyaz çamaşırlarınız olsun istiyorsanız çamaşır tozunu kavanozun üzerine ilk aldığınızda mutlaka şöyle demelisiniz. Tanrı ve Aziz Clare bunun bir parçası olsun. Tatlı bence <laughs> yani bunu tavsiye olarak vermeleri çok güzel. Bu pembe olanlar biraz daha cinsel. Bunu şey yapsam mı bilemedim. Komşularım, size diyorum ki bir yatağa temiz çarşaf serdiğinizde biri gaz çıkartana kadar Tanrı'nın meleği orada durur.
Bir kedinin güneşte pencerede oturup arkasını yaladığını ve patisiyle kulağını kaşıdığını gördüğünüzde emin olun o gün yağmur yağacaktır. Yani benim için her gün falan iki tane kediyle. Zaten kedi insanı olunca kediler her şeye gülüyoruz gibi bir şey oluyor. Bizi bayağı sömürüyorlar. Evet, bu yıl edindiğim en güzel kitap. Zaten çok fazla fiziksel kitap almamaya çalışıyorum aslında. Ama bu. Yani ciltli ve hikayesinin güzel olduğunu düşünüyorum. İçinde çizimler var. Diğer soru, yıl bitmeden okumak istediğin kitaplar ne? Aslında çok fazla var ama biraz daha yazın okumak istediklerime odaklanacağım. Birincisi Oruç Aruoba'nın İle kitabı. Sait <laughs> Obası kitabı. Oruç Aruoba'nın İle kitabı. Bunu bir YouTuber'da gördüm. İsmini hatırlamıyorum. Aşağıya etiketlerim. Shakespeare'in Hamlet'i nasıl yazdığını konu alan ama yani kitabın içinde hiç Shakespeare'in ismi geçmiyor. Bununla ilgili genel olarak yorumlar iyi. Yazın deniz kenarında bilmiyorum iç bayar mı acaba? Yani yazın okuyabileceğimi düşündüm. Bir Atın Hikayesinde Mark Twain kalbimi parçalayınca Huckleberry Finn'in de hani hikayesine biraz aşina olsam da tekrar okumak istedim. O yüzden bunun yazın hani eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. Sonra kısa olduğu için belki tam yazlık bir konsept olmasa da Zaman Makinesi, H.G. Wells. Bunu okumak istiyorum. Evet, 2025'in ilk yarısı kitaplar için böyle geçti. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere.